Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, soru cevap part iki yapıyorum. E, e, yani yapacağım. Bakalım sorularımız neymiş. Soru cevap, gerçek adın ne? Arkadaşlar gerçek adım Defne. Naz bir de var ama ben Defne ismini daha çok kullanıyorum. Neden kanalı kurdum? Eğlence amaçlı kurdum yani. Video çekmek istiyordum. Kendi kendime yapıyordum, saçma geldi. Açtım kanalı. Bilgisayarı satın aldığında ailen kızmadı mı? Annem bazen azıcık kızıyor. Ee, ama e, babamla zaten satın alıyorum. Ee, yani aldığımda videoda çekmiyorum. Ee, aldıktan sonra çekiyorum. Ee, yani şöyle diyeyim. Ee, ya babama belirli bir para vermem gerekiyor harçlığımdan ya da e, bir süre beklemem gerekiyor alması için. Böyle diyeyim. Şu an almıyoruz zaten. E, paralar fazla olduğu için. Neyse diğer soruya geçiyorum. P K X'de de nasıl hayvana binilir demiş. Şimdi arkadaşlar hayvana şöyle binilir. Ee, şöyle yapacaksın. O hayvandan üç tane olacak. Aynı cins ya da aynı renkte olacak falan. Ondan sonra ondan üç tane olduğunda onları beşinci seviye yapıyorsun. Ee, ondan sonra e, pet shop'a giriyorsun. Yanında böyle bir tane pet al, petleri karşılama yerinin başka bir yeri var karşısında. Oraya giriyorsun. Orada böyle binek yapma alanı var küçük bir robotun. Ona basıyorsun e, binek yapma şeyini. Oradan konuşuyor biraz. Ondan sonra sana hayvanlarını sunuyor. E, büyümüş hayvanları. Onlara basıyorsun. Üç, a, istediğine. Ama üç tane olanlarda ondan sonra yapıyor onu ve binebiliyorsun üstüne. Neyse bu kadardı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve belki arkadaşımız üzülmüştür. O yüzden. Nerede lan? Neyse boş verin. Ee, yaşıma küçük olmaz diye söyleyeceğim ama herkes böyle bir şey demeyecek. Söylediklerini yazacak ve şartlar kanalıma abone olmak. Abone olmazsa yapmam bir daha. Aboneyim yazacağım bir de. Aboneysen tabii. Allah Allah. Yoksa almam vallahi videoya. Neyse o zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.